Kanat Sevenler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün haydutun yavrusuna isim koymayı düşünüyorduk. Yalnız bugün onda bir değişiklik var arkadaşlar. Biraz hasta gibi sanırsam. İnşallah ona bir şey olmaz. Gel. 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 Gel maşallah. Kümesten çıkmıyor arkadaşlar. Maşallah civcivlerimize. Arada bir böyle ekmek veriyoruz. Ufatıp ufatıp böyle. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Sarı kız yiyor. Arada bir atıyor yere. Ona antibiyotiğe başladım arkadaşlar. Geçelim onun yanına bir bakalım. Kuzum sen ne yapıyorsun burada? Çık dışarı hadi. İki tane yumurta burada var. Hadi gel. Hiçbir şey değmemiş. Çık dışarı, çık çık. İki yumurtamız var bugün. Tavuklarımız yumurtlamamış. Arkadaşlar bunlar pirinç kabuğu şöyle. İçlerinden bulup bulup yiyorlar. Geç bakalım. Geç geç dışarı çık hadi çık. Kümesten çıkmıyor dışarıya. Gel. Şşt. Sen neyin var ya? Arkadaşlar görüyorsunuz ayakta durmakta zorlanıyor. Sarı kız. Akıllı ol. Karışma millete. Geç bir şöyle geç. Neyin var senin ya? Haydut gibi oldun sen de ya. Sana isim koyacaktık bugün.
Bilmiyorum ne oluyor ya bu çıkardığımız civcivlere. Aşılarını da veriyoruz. Her türlü bakımını da yapıyoruz. Bilmiyorum ya. Ne oluyorsa bunlar hastalanıyorlar böyle. Nereden bulaştı, ne etti bilmiyorum arkadaşlar. Jilet de burada sürüsünün başında. Sarı kızımız da civcivlerine bakıyor. Ben anlamadım yani senin. Bunun yanından ayrılmıyordu ama bugün kümeste tek kalmış. Herhalde ayak uyduramadı tavuğumuza. Ayağı da iyileşti. Artık yani yürüyor. Şöyle duruyor işte bakın. Kümesin içinde de böyleydi. Buna ne yapabilirim acaba? Tavsiyeleriniz benim için çok önemli. Aha. Ne yapacağımızı şaşırdık ya. Arkadaşlar bu arada jilet bize şey yapıyor yani. Gerçekten saldırmaya çalışıyor böyle arada bir. Yani şey, kediyi falan hiç yaklaştırmıyor kümese. Kedileri dövüyor arkadaşlar. Tavuk falan yakaladığım zaman böyle bakmak için falan saldırıyor. Gel kızım gel. Gel. Gel burada eşineceksen burada eşin. Gel. Gel. Arkadaşlar bu civcivimiz çok güzel oldu maşallah. Yerini yumuşattım hadi. Geç.
Öyle civcivleri biraz uzaklaşıyorlar artık yavaş yavaş. Bu tarafa kuzum, bu tarafa. Ne oldu? Bak o tavuğumuz yine uzaklaştı. Yok. Tam gidiyor köpeğin ağzının dibine yani. Bu aralar köpekler yine başlamışlar arkadaşlar yavruladıkları için tavukları çalmaya, çırpmaya. Arkadaşlar buna bir bakın ya, maşallah. Her tarafı simsiyah, ayakları ne kadar. Cemani midir artık nedir? Ayem cemani diye bir ırk var ya. Ama anlamadım, simsiyah şey. Ama arka tarafı biraz sarımsı gibi. O tavuğun peşine gideceğim bakın. O tavuk uzaklaştı gitti. Hiç gözde görünmüyor arkadaşlar. Ben bir onun yanına bir gideyim bakayım neredeymiş. Seni burada yakaladım yine bak. Sen neden uzaklaşıyorsun kümesten? En güzel tavuğum. Yani sen de götürse bu köpekler var ya. Ben ne yapacağım? Kış. Hadi. Kış. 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 Hadi. Kış. Bakın bir de bu beyaz. Aslında çıkardığım zaman bunlara küçük kümese koyacağım, tamam mı? Uzaklaşmasınlar buralardan. Köpekler götürüyor ya. Ayşe teyzenin 3 tavuğu gitmiş dün. Köpekler yavruladığı için yavrularına et götürmeleri lazım. İnşallah bizim tavuklara zaval ziyan gelmez de zaten kalmadı tavuğumuz, topu topu bu kadar hepsi. Bu da hasta yani. Şşş, uyan uyan. Geldik. Arkadaşlar haydut da aynı böyle oldu. Yürüyemedi. Ondan sonra zaten kümesten de uzaklaşınca köpekler kaptı.
Yazık. Arkadaşlar bu şekilde tavsiyelerinizi dikkate alacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.